Sözünü ettiğim gibi deve sütü üretimini, işlemesini ve
Aydın'da İncirliova Belediyesi tarafından Akdeniz Havzası'nda deve sütü üretimi, işlenmesi ve tüketiminin artırılması projesi gerçekleştiriliyor. İncirliova Belediyesi bu projeyle adını dünyaya duyuruyor. Proje kapsamında deve üreticilerine süt üretiminin artırılmasına yönelik eğitim verildi. İspanya Tarım Gıda ve Teknoloji Araştırma Enstitüsü öncülüğünde Fransa, Almanya, İtalya, Hırvatistan, Cezayir, Kanarya Adaları ve Türkiye'nin yer aldığı proje için AYDIN İncirliova Belediye Kültür Merkezi'nde etkinlik düzenlendi. AYDIN İncirliova Belediye Başkanı AYTEKİN Kaya etkinlik hakkında bilgi verdi. Bu proje sayesinde AYDIN ve İncirliova'yı dünyaya tanıttıklarını söyledi.
Biz üç yıl önce bu projeyi Adnan Menderes Üniversitesi ile Atakan Koç Hoca ile beraber başlattık. Tabii başlattıktan sonra e, bu projenin ana merkezi İspanya'ydı.
Evet.
İspanya'da firmanın, e, Prima firmasının bu düzenlediği katıldık. İncirli AYDIN olarak katıldık. Projede onaylandık. E, proje çalışmalarımız iyi gidiyordu. Tabii bu pandemiden dolayı bir, bir buçuk yıl falan işlerimiz geriye kaldı. Yani yapamadık. Ama işte bir buçuk yıl sonra ilk defa toplantımızı burada İncirliova'da gerçekleştiriyoruz. Gelen hocamız Fransız Fernand Toya var, Kazak Hoca var. Bir iki tane de Fransız misafirimiz var. Bu deve çiftliği olan Fransa'da onlarımız var. Fernand Toya Hoca işte deve konusunda, devenin süt konusunda işte onlar açıklama yapıyor. Develer hastalık konusunda hoca dünyada tektir yani.
Evet.
Fransız hoca, çok profesör hoca kendisi bu işe adamış.
Sayılı profesörlerimizden.
Dünyaya gezmiş.
Evet.
Sağ olsun işte bu projede bizi dahil ettiler. Biz de çok memnun olduk. Dünya memnun olduk. Aydın'ı tanıttık. İncirliova'yı tanıttık. Türkiye'de deve çiftliğinin olduğunu dünyaya tanıttık. Yani böyle bir projeyi gerçekleştirdik. Biz de çok memnunuz.
Eğitim çalışmasına projenin Türkiye Koordinatörü ve Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Atakan Koç da katıldı.
deve sütü üretimini, işlenmesini ve tüketimini artırma projesi Akdeniz Havzası'nda.
Çalışmanın deve sütü işlenmesini ve tüketilmesini artırma projesi olduğunu söyleyerek eğitim semineri hakkında bilgiler verdi.
Bu projenin yedi tane ortağı var ülke olarak. Proje e, deve sütü üretimini, işlenmesini ve tüketimini artırma projesi Akdeniz Havzası'nda.
Evet.
Bu projenin yedi tane ortağı var ülke olarak. E, Türkiye dışında aslında İspanya'nın e, koordinatörlüğünde Fransa, Almanya, İtalya, Hırvatistan, Türkiye ve Cezayir var. E, bu proje e, deve sütü tü, e, e, üretimini e, artırmanın yanında aynı zamanda deve sütünü ürüne işleme ve e, hem yurt içerisinde hem de kriterler sağlanabilirse ülke dışına ihraç etmeyi de amaçlayan bir proje. Bu projede bu projede
Şöyle sorsak, yani bu ürünler e, neler? Yani deve sütünden neler yapılmayı planlanıyor?
deve sütünden öncelikle pastörize deve sütü, E, deve yoğurdu, deve peyniri, bir de deve peynir altı suyu. Ve bizim amacımız sağlık üzerine e, faydası var mıdır yok mudurdan çok bu e, üretimi az olan bu üretimi dünya genelinde özellikle ülkemizde az olan bu üretimi artırabilir miyiz? Ondan sonra insanlara bunu nasıl hani şey yapabiliriz, sunabiliriz?
To organize uh, last year, but you know there is uh, some problem since one year at the world level.
Al-Farabi Kazak Ulusal Üniversitesi Biyoteknoloji Bölümü Profesör Doktor Gaukar Konuspayeva da sunumla ilgili Ege T V'ye açıklamalarda bulundu.
Within the frame to organize uh, last year, but you know there is uh, some problem <laughs> since one year at the world level, and we postponed this training, but this is training within the frame of the Camel Milk Project, European project. And uh, today it is, uh, I will speak about the camel milk production, camel milk uh, dairy farm management, and also camel uh, dairy, uh, camel dairy um, health problem. So, and I want to share with uh, farmers and uh, with students and with professors of the university about all these aspects regarding camel production, especially focus on the milk production.
Evet, e, bu e, projeyi, e, bu, bugünkü toplantıyı aslında Covid nedeniyle e, ertelemek durumunda yap, e, kaldık. Bir buçuk sene öncesinde yapacaktık. E, bu o, deve sütü projesinin bir e, <clears throat> şeyi olarak, e, iş paketi olarak bunu yapmamız gerekiyor. Bugün e, buradaki e, şeyde, bu proje şeyde, bugünkü e, çalışma bir eğitim e, şeyi, e, çalışması. Burada e, deve sütü üretimine odaklanacağız. Deve sütü üretimi, e, süt devesi işletmelerinin yönetimi, e, deve hastalıkları, ondan sonra develerin beslenmesi gibi konularda e, bilgiler vereceğiz. Buradaki hem deve yetiştiricilerine hem işte burada ilgi duyan kişilere hem de öğrencilere.